MSÜ öncesi tarih videolarımızın 5.siyle karşınızdayım şimdi. 5'te 5 dedik. Serüvene böyle başladık ve şimdi son videomuz. MSÜ sınavına girdiniz, 5. soruya geldiniz. 5. soru Atatürk'ün ilke ve inkılapları ile alakalı bir soru olacak muhtemelen. Ama iç ve dış politikadan da soru gelebilir. O yüzden size bu bölümde iki konu hakkında da bilgi vereceğim. Ne oldu? En son 4. videoda gördük. Milli mücadeleyi gerçekleştirdik. Ülkemizi düşmandan temizledik. Ardından Mudanya Mütarekesi ile Lozan Barış Antlaşması ile bağımsızlık yolunda önemli adımlar attık, önemli kararlar aldık. Peki sonra ne oldu? Mustafa Kemal'in bir hayali daha vardı. Önce ilk hayalini gerçekleştirmeyi başardı. Bağımsızlıktı o hayali. İkinci hayali ise egemenlik. Artık padişah yoktu hayatımızda, olmamalıydı. Artık halk kendi kendini yönetmeliydi. Ne yaptı o yüzden? 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırdı. Ardından 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Ancak tam demokrasi sağlanamamıştı. 3 Mart 1924'te halifeliği de kaldırdı. Egemenlik yolundaki engelleri tek tek ortadan kaldırıyordu Mustafa Kemal. Ama çok partili hayata geçmediğiniz müddetçe tam bir demokrasiden söz etmeniz mümkün değildi. Farklı görüşler, farklı partiler aracılığıyla mecliste temsil edilebilmeliydi. Önce kendi bir parti kurdu, Cumhuriyet Halk Fırkası. Ardından ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası olacaktı. Onun ardından da Serbest Cumhuriyet Fırkası. Şimdi hepsi hakkında tek tek bilgi vereceğim size. Ancak Mustafa Kemal döneminde çok partili hayata geçiş sağlanamadı. Her parti bir isyanla sonuçlandı. Ne oldu? Din elden gidiyor diyenler. Cumhuriyeti, laikliği, kendi yaşamları önünde engel kabul edenler çıkardıkları isyanlarla bu partilerin tek tek kapatılmasına neden oldular. Ve Mustafa Kemal en sonunda ne düşündü? Halk henüz demokrasiye hazır değil. O yüzden de çok partili hayata geçiş yönünde çalışmalar yapmayı bıraktı. İşte çok partili hayata ilk kez 1946 yılında Demokrat Parti'nin kurulmasıyla ne yapıldı? Geçilebildi. Hadi gelin şimdi tek tek anlatalım. Mustafa Kemal'in ilk kurduğu parti Cumhuriyet Halk Fırkası. Sonra CHP olacak, yani Cumhuriyet Halk Partisi. Kuruluş tarihi 9 Eylül 1923, yani Cumhuriyet'in ilanından önce. Kuruluş temeli Sivas Kongresi'ndeki Cemiyet, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Savunduğu ilkeler neler? Ekonomi modeli olarak devletçiliği benimsemiş. Yani bütün ekonomik kalkınmaları devlet yapacak. Çünkü halkın elinde yeterli sermaye yok. Tüm Atatürk ilkeleri, yani 6 ok kabul edildi. Çift dereceli de seçim sistemi benimsendi. Önce temsilciler seçiliyor, sonra onlar meclise girebilmek için mücadele veriyor. Böyle bir sistem.
Kuruluş kararları 9 umde dediğimiz kararlar, bunlar tam bağımsızlık amaçlı Mustafa Kemal Atatürk tarafından yayınlanan bildiriler. İktidar süresi de 1923'ten 1950'ye kadar, 1950'de çünkü yapılan seçimleri Demokrat Parti kazandı ve de iktidarı ele geçirdi. Atatürk döneminde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da kuruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları Kazım Karabekir, Refet Bele, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy ve Adnan Adıvar'dı. Aslında Mustafa Kemal'in yakın silah arkadaşlarıydı ama farklı düşüncelere sahip oldular. Milli mücadelenin ardından kendilerine de bir parti kurmak istediler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi olarak da tarihe adını yazdırdı. CHP'ye muhalefet noktaları vardı. Neydi bunlar? CHP devletçiliği savunurken bunlar ne yapacaklardı? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberalizmi, yani serbest ekonomiyi savunacaklardı. Ancak serbest ekonomi zaten aslında CHP'nin de karşı çıktığı bir ekonomi modeli değildi. Sadece halkın elinde yeterli sermaye olmadığı için uygulanabilirliği düşüktü. Laiklik, dini inançlara saygılı olma, aslına baktığınız zaman güzel bir ifade ama dini inançlara saygılıyız dediğiniz zaman sanki Cumhuriyet Halk Fırkası saygılı değilmiş gibi bir izlenim ortaya çıkabilir ki çıktı da ve bunun ardından da Şeyh Said isyanı yaşandı. Şeyh Said isyanı tam da aslında İngilizlerle Musul mevzusunu görüştüğümüz sırada İngilizlerin de kışkırtmalarıyla gerçekleşti. Ortamda kışkırtmaya müsaitti. Şeyh Said isyanından dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Yani Şeyh Said isyanı neye karşı bir isyandır? Cumhuriyetçiliğe karşı. Peki bu isyan hangi ilkenin anlaşılmadığının göstergesidir? Laikliğin. Laiklik anlaşılmamış ve de bu parti ne yapıldı? Bu isyan yüzünden kapatıldı. Ardından Mustafa Kemal'in isteğiyle Fethi Okyar'a ne yapıldı? Serbest Cumhuriyet Fırkası açtırıldı. Önemi Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci muhalefet partisiydi. Parti programında yine liberalizm benimsendi, dini inançlara saygılıyız dendi. Ancak toplum içerisinde yine bunu geçmişle bağdaştıranlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulduğu sıralara kendini götürenler yaşadı, oldu, ortaya çıktı ve de ne yaptılar? Bir takım sorunlar yaşatmaya başladılar. Fethi Okyar da partiyi kendi isteğiyle kapattı. Çünkü dedi Şeyh Said isyanına benzer bir olayın yaşanması çok muhtemel. Ancak parti kapatıldı, Menemen olayı ortaya çıktı. Bakın öbüründe Şeyh Said isyanı yaşanmış, parti kapatılmıştı. Burada parti kapandı, ardından da Menemen olayı yaşandı. Peki Menemen olayı yine cumhuriyetçiliğin anlaşılmadığını, yine daha doğrusu cumhuriyetçiliğe karşı olunduğunu, Yine laikliğin anlaşılmadığını gösterdi. Anlaşılmamış. Peki bunlar nasıl isyanlardı? Hem Şeyh Said isyanı hem de Menemen olayı. Bunlar nasıl isyanlar? İrticai isyanlar. İrticai ne demek? Geriye dönen demek. Geriye dönüş. Yani herkes ilerisini isterken, daha modernini isterken bunlar daha geriye giderekten eski düzeni getirmeye çalışanlar, cumhuriyeti istemeyenler, laikliği istemeyenler bu iki isyanın ortaya çıkmasında etkili oldular. İşte bu yüzden de Mustafa Kemal bir daha çok partili hayata geçiş denemesi yapmadı. Bunlar iç politikada yaşananlar. Tabi bu arada söylemediğim bir şey var. Şimdi Şeyh Said isyanı yaşandı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. İşte o ara İzmir suikasti gerçekleştirildi. Mustafa Kemal'e yönelik bir suikast. Mustafa Kemal bu suikastten kurtulmayı başardı. Ve işte orada tarihe geçen sözünü söyledi. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dedi. Ne dedi yani? Benim bedenim değersiz. Ben zaten bir gün toprağa karışacağım. Bu değersiz bedenim zaten yok olacak. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacak dedi. Mustafa Kemal'in hangi sözleri, hangi ortamda söylediğini bilmek de önemli gençler. Şeyh Said isyanından sonra İstiklal Mahkemesi kuruldu. Menemen olayından sonra yine İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Orada amaç neydi? Bu olaylarda sorumlu olanları yargılamak ve de böyle bir olayın yeniden yaşanmasını engellemek. Aynı şekilde İzmir suikastinden sonra da yine mahkemelerden yararlanıldı. İç politikanın ardından gelelim dış politikaya. Lozan'dan kalan sorunlar çözülmek istendi. Önce Lozan'dan kalan sorunlar, sonra da İkinci Dünya Savaşı başlamak üzereydi. Ona yönelik alınan tedbirler. Mesela yabancı okullar sorunu. Şöyle sorular gelebilir. Yabancı okullar sorunu en çok hangi devletle aramızın açılmasına neden olmuştur? Fransa. Fransa'nın Türkiye'de çok fazla okulu vardı ve bu okullarla ilgili aldığımız kararlar Fransa'yı çok da hoşnut etmedi. Dolayısıyla da biz bağımsızlığımızdan asla taviz vermek istemedik. Kendi milli menfaatlerimizi esas aldık, egemenlikten dönmedik ve de bunu kabul etmek zorunda kaldılar. Ne yaptılar? Egemenlik haklarımıza ve de tam bağımsızlık ilkesine uygun olarak yabancı okulların Türkçe, tarih, coğrafya derslerinin Türk öğretmenler tarafından Türkçe verilmesini ve de tüm bu okulların milli eğitime bağlı kalmasını kabul ettiler ve de kabul eden okullarda varlığını devam ettirdi. Musul sorununa baktığımızda Lozan'da İngilizlerle görüşmüştük ve sonraya bırakmıştık bu konuyu. Demiştik ki sonra görüşelim, ancak işte sonraki görüşmelerde İngilizler Şeyh Said isyanına da destek verdiler.
Ve de biz Milletler Cemiyeti'ne de hatta götürdük olayı ama biz o dönem Milletler Cemiyeti'ne de üye olmadığımız için İngilizler daha doğrusu özellikle Milletler Cemiyeti'nin de karışmasını istedi. Onlar kurucu devletler arasındaydı. Tabii ki onların menfaatlerine uygun olarak ne yapıldı bu sorun çözüldü. Ve ne yazık ki Misak-ı Milli'ye aykırı olarak çözüldü. Taviz vermek zorunda kaldık. İngiltere yönetimindeki Irak'ı, Musul'u ne yaptık? Bıraktık 1926 Ankara Antlaşması'yla. Nüfus mübadelesi sorununa baktığımızda bunun diğer adı etablidir. Yani bazen nüfus mübadelesi demez de etabli diyebilir, yer değiştirme diyebilir. Burada Yunanistan Milletler Cemiyeti'ne götürdü bu durumu. Daha doğrusu Yunanistan'la aramızda çok ciddi bir sıkıntı yaşandı. Yunanlılar çok ağırdan aldılar nüfus değişimini. Yani Anadolu'daki Türkler Yunanistan'a gidecek, Yunanistan'daki Türkler Anadolu'ya gelecek, Anadolu'daki Yunanlılar da Yunanistan'a gidecek. Yani ben kendi milletimi istiyorum, ona da kendi milletini gönderiyorum aslında. Ama Yunanlar bunu çok ağırdan alınca konu Milletler Cemiyeti'ne de götürüldü. Burada da mütekabiliyet eşitlik ilkesine uygun olarak çözümlendi. 1.200.000 Rum gidiyor, 400.000'e yakında Türk Anadolu'ya geliyor. Dış borçlar sorununa baktığımızda yine Fransa'ya çok fazla borcumuz varmış. Fransa ile çok ciddi bir problem yaşıyoruz. Bunu da ne yapacağız, nasıl çözeceğiz? Taksit taksit, aşamalı aşamalı biz bunu bayağı uzun yıllar ödeyeceğiz Osmanlı'dan üzerimize kalan borçları. Çünkü şöyle demişiz, önce bir bölelim, yani Osmanlı'dan tek ayrılan devlet biz değiliz, bir sürü devlet ayrıldı. Kime ne kadar borç düşüyorsa tespit edelim ve ödeyelim. Sonra kendi üzerimize düşen kadarını taksit taksit ödemişiz. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne katılmasına baktığımızda İspanya bunu öneriyor, Yunanistan destekliyor ve de Milletler Cemiyeti bizi de davet ediyor. O dönem Mustafa Kemal'i Milletler Cemiyeti'ne davet edecekler ve de Mustafa Kemal Milletler Cemiyeti'nin bu davet kararını kabul edecek. Neden? Çünkü Milletler Cemiyeti'ne girdiğinizde çıkarlarınıza göre de yararlanma imkanına sahip oluyorsunuz. Ayrıca dünya barışına katkı sağlamak istedi Mustafa Kemal. Çünkü en önemli sözlerinden biri de ne? Yurtta sulh, cihanda sulh. Barış yanlısı bir Mustafa Kemal'den bahsediyoruz. Dünya barışına katkı sağlamak istedi. Dünya ile birlikte hareket etmek, uluslararası ittifaklara katılmak, o ittifaklarda yer almak amacıyla Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. Balkan Antantı'na baktığımızda 2. Dünya Savaşı tehlikesine karşı Batı sınırımızı korumak istedik ve Batı sınırımızı güvence altına almak istediğimiz için Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında Balkan Antantı imzalandı. Biz evet böylece Batı sınırlarımızı güvenlik altına aldık, uluslararası bir ittifaka katıldık ama saldırı hiç beklemediğimiz bir yerden geldi. İtalya Habeşistan'a saldırdı, doğuda bir yer. Dolayısıyla biz de dedik ya Batı'yı koruduk ama Doğu'yu da korumamız gerekiyor. Ardından da Sadabat Paktı'nı Türkiye, Irak, İran ve Afganistan imzaladı. Böylece Güney ve Doğu sınırlarımızı güvenlik altına da almış olduk. Bu arada 2. Dünya Savaşı tehlikesine karşı boğazların güvenliğini sağlayıp sağlayamayacaklarını sorduk tabii Avrupalı devletlere.
Ve taraf devletler Türkiye ile beraber konuştular. Boğazlar'da egemenliğimizi kabul ettiler. Dediler ki 2. Dünya Savaşı sırasında her devlet kendi derdine düşecek. Boğazların yönetimi de o zaman artık tamamen Türklere aittir. Lozan'da kurulan Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Türkler Boğazlar'da tam hakimiyet, tam egemenlik sağladı. Atatürk'ün hayattayken çözmeye çalıştığı bir konu vardı. Hatay meselesi, şahsi meselem dediği, 40 asırlık Türk yurdu düşmana teslim olunamaz dediği Hatay meselesi. Ancak Hatay Fransa ile özellikle aramızda çok ciddi bir problem. Çünkü Fransa'nın yönetimindeki Suriye'ye bırakmıştık Hatay'ı 1921 Ankara Antlaşması'yla. Ama 2. Dünya Savaşı tehlikesi belirdi. Fransa bölgeden çekildi. Hatay bağımsızlığını ilan etti. Türkiye de Hatay'ı Türkiye'ye dahil edebilmek için çetin mücadeleler verdi. Ama bu dahil edilebilmesi Mustafa Kemal'in ölümünün ardından gerçekleşti. Atatürk'ün ilkeleri ve bu ilkeler doğrultusunda gerçekleştirilen inkılap hareketleri bizim için son derece önemli. Cumhuriyetçilik halkın yönetime katılarak söz sahibi olmasıdır. Egemenlik devletin yönetme yetkisinin millete ait olmasıdır. İki tane kavram var gençler ve bu iki kavram son derece önemli. Karıştırılan da kavramlar. Biri bağımsızlık, biri egemenlik. Bağımsızlık şu demek: kendi topraklarınız varsa üzerinde rahat rahat yaşayabildiğiniz, kendi bayrağınızı özgürce dalgalandırabiliyorsanız, kendi marşınızı haykıra haykıra seslendirebiliyorsanız, kendi dilinizi konuşup kendi dininize inanabiliyorsanız siz bağımsızsınız. Ama oy verme zamanı geldiğinde sizi kimin yönetmesini istediğinize dair gidip kararınızı bildirebiliyorsanız, oy kullanabiliyorsanız siz egemensiniz. Cumhuriyetçilik egemen olmaktır, milliyetçilik de bağımsız olmaktır. Aman buna dikkat edin. Biz bağımsızlığı ezelden beri bilen bir milletiz. Atatürk'ün ilkeleri arasında bizim ilk bildiğimiz ilke nedir? Milliyetçiliktir. Çünkü biz bağımsızlığına düşkün, asla başka bir devletin himayesi altına girmek istemeyen bir milletiz. Bu anlamda da yine önemli. Mesela neler yapılmıştır Cumhuriyetçilikle ilgili? TBMM açılmıştır, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilan edilmesi, kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, 21 ve 24 anayasalarının kabulü, çok partili hayata geçiş denemeleri, bunlar hep Cumhuriyetçilikle ilgili. Yani yönetimle alakalı. Milliyetçilikle alakalı olanlar Türk kelimesini gördüğünüz yerler, Türk Dil Kurumu. Değil mi? Türkçeyi yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmak için, Türk Tarih Kurumu ne kadar köklü bir tarihe sahip olduğumuzu göstermek için, Kabotaj Kanunu, yabancıların denizlerdeki taşımacılık hakkının elinden alınması, yani ulusallaştırma, yani bağımsızlık, bu direkt milliyetçilik. İsviçre Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, yine baktığınız zaman Medeni Kanun yine bir milliyetçilik, bir bağımsızlık. Aslında Medeni Kanun daha çok halkçılığa da giriyor ama ara ara girdiği böyle başka şeylerimiz de var.
İlkelerimiz de var ama özellikle medeni kanun dediğinizde birinci sırada neye dahildir derseniz halkçılık olacaktır cevabım. Halkçılık devletin kurduğu imkanlardan halkın eşit şekilde yararlanması esastır, ayrıcalık yoktur. Şimdi baktığımız zaman medeni kanunda kadın erkek eşitliğinin sahip bir şekilde sağlanmaya çalışıldığını, mal mülkün yine kontrol altına alınmaya çalışıldığını görüyoruz. O yüzden medeni kanun halkçılıktır. Kadınlara seçme seçilme hakkı. Şimdi seçme seçilme cumhuriyetçilik ama kadınlara dediğiniz zaman erkekle kadını ayırmadığınız anlamına geldiği için halkçılığa da girer. Aşar vergisinin öşürün kaldırılması. Aşar köylüden peşin alınan bir vergiydi ve köylüyü zor durumda bırakıyordu. Siz bu vergiyi kaldırdığınız zaman köylüyü ne yaptınız? Rahatlattınız. Dolayısıyla yine halkı düşünerek bir harekette bulundun. Halkçılık. Soyadı kanunun kabul edilmesi. Eskiden bir soyadı yoktu. Ağa, paşa, efendi, molla gibi ünvanlar vardı ayrıcalık bildiren. Siz bu ünvanları kaldırıp herkese istediği eşit bir soy ismini verdiğiniz zaman yine ne yaptınız? Eşitliği sağladınız. Halkçılık. Yani halkçılık dediğiniz gençler sosyal devlet, halkını düşünen devlet, bir de eşitlik sağlayan devlet demektir. Aman buna dikkat. İnkılapçılık ülkenin çağdaş ve modern bir yapıya kavuşması demektir. Yani yüksek kelimesini gördüğünde modern, çağdaş, uygar bunlar hep nedir? İnkılapçılık. Sosyal alanda yapılan inkılaplar, siyasal alanda yapılan inkılaplar, ekonomik alanda yapılan, kültür ve eğitim alanında yapılan, yani yapılan tüm değişimler, çalışmalar, yenilikler inkılapçılık ile ilişkilendirilebilir. Laikliğe baktığımızda din ve devlet işlerine ayrılmasıdır. Kanunlar akla ve bilime dayandırılmalıdır. Ayrıca toplumda vicdan, ibadet ve din özgürlüğü demokratik bir haktır. Kimsenin dinine ve vicdanına karışamazsınız. Din ve devlet işlerini birbirine karıştıramazsınız. Bunları ayırdığınız zaman laiklik de otomatik kendiliğinden gelir. Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması. Öğretmenim bunlar cumhuriyetçilikle ilgili değil miydi? Saltanat kaldırılırken halifelikle saltanat birbirinden ayrıldı. Yani din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Halifelik devam etti, saltanat kaldırıldı. Bu açıdan baktığınızda bu laikliktir. Ama saltanatın tek başına kaldırılmasına baktığınızda cumhuriyetçilik, yani sorunun nasıl geldiğine de odaklanmanız gerekiyor. Medeni kanunun kabulü, dediğim gibi aslında ilk sırada medeni kanun halkçılıktır ama başka bütün ilkelere de girebilir. Yani siz burada direkt kadını yarım akıllı sayıyordunuz. Dine dayalı olarak bazı hakları vermiyordunuz. Artık onları da veriyorsunuz. Böyle bir dine dayalı bir bahane üretmiyorsunuz. O zaman bu da yine nedir? Laiklik. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. Mustafa Kemal ne dedi? Bu ülke şeyhler, dervişler memleketi olamaz. Direkt çıkmış bir soru. Bu cümleyi gördüğünüzde aklınıza ne gelecek? Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, medreselerin kapatılması, Tevhidi Tedrisat Kanunu, eğitim birliği demektir Tevhidi Tedrisat. Türk milli eğitimine bağlı dediğinde milliyetçilik olur. Tevhidi Tedrisat'la medreseler kapatıldı dediğinde laiklik olur.
Yani burada kız çocukları da okuma hakkı kazandı dediğinde halkçılık olur. Sorunun nasıl geldiğine odaklanmanız önemli. Maarif Teşkilatı ile ilgili kanun, yani Milli Eğitim Müfredatı, Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kapatılması, bakın bu son derece önemli. Şer'i, şeriat, şeriye, dine dayalı hukuk kuralları. Yani siz bunu kapatıp yerine Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyorsunuz. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü kuruyorsunuz. Anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması. Atatürk bu maddeyi 1924 Anayasası'na koydu. Neden? Yapılan inkılaplarda halkın tepkisini azaltabilmek için. Ancak halk o inkılaplara alışmaya başladığında bu madde laiklikle örtüşmediğinden 1928 yılında anayasadan yeniden bu maddeyi çıkardı. Devletçilik nedir peki? Devletçilik ekonomi alanı ile ilgili her şeydir. Ekonomik faaliyetlerin devlet tarafından gerçekleştirilmesidir. İzmir İktisat Kongresi, 1. 5 Yıllık Kalkınma Planı, fabrikaların, yolların, barajların açılması, ağır sanayi hamlelerinin yapılması, bankalar kurulması, krediler verilmesi. Yani siz ekonomiyle alakalı hangi çalışmayı yaparsanız orada mutlaka devletçiliği görürsünüz. Siyasal alanda yapılan inkılaplar. Şimdi alan alan ayıralım. Şimdi ilke ilke gördük. Bir de ne görelim? Alan alan görelim. Saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkent olması, Cumhuriyet'in ilanı, 1924 Anayasası'nın kabul edilmesi, halifeliğin kaldırılması, çok partili hayata geçiş denemeleri, kabine sistemine geçilmesi siyasal alanda yapılan inkılap. Öğretmenim kabine sistemi ne? TBMM açıldığında meclis hükümeti sistemi vardı. Ne demekti meclis hükümeti sistemi? Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Yani burada özellikle güçler birliği benimsenmişti. Demokratik miydi? Değildi ama hızlı karar almak için gerekliydi. Oysa TBMM Cumhuriyeti ilan ettikten sonra Cumhuriyet'in ilanı ile bu sistemi değiştirerek meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiş yaptı. Yani günümüzdeki sistem kabine sistemi, biliyorsunuz bir bakanlar kurulu var. Yani yasama ayrı, yürütme ayrı, yargı artık ayrı. Burada ne var? Güçler ayrılığı. Hangisi daha demokratik? Tabii ki kabine sistemi, güçler ayrılığı daha demokratik ama eskiden dönemin şartları gereği meclis hükümeti güçler birliği sistemi benimsenmişti. Hukuk alanında yapılan inkılaplara baktığımızda yine anayasalar hukuk alanında gösterilebilir. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kapatılması, Türk Medeni Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, Borçlar Kanunu, bunlar hep hukuk alanında yapılan yenilikler. Eğitim ve kültür alanında tevhidi tedrisat. Gençler bakın, tevhid birlik, yani tek inanç demek zaten, bir olmak. Tevhid, Allah'ın da tevhid, hani birliği. Şimdi tevhidi tedrisat ne demek? Eğitim, öğretimin tek elde toplanması demek. Eğitimdeki ikiliklerin ortadan kaldırılması, duygu ve düşüncede ortak bir toplum yaratılması demek. Tamam mı? Yani bu bizim için son derece önemli. Maarif Teşkilatı, marifi görür görmez aklınızda eğitim gelecek zaten. Maarif önemli.
Harf İnkılabı. 1 Kasım 1928'de Harf İnkılabı gerçekleştirildi. Amaç burada neydi Latin harflerinin kabulüyle? Okuma yazma oranını arttırmaydı. Okuma yazma oranı artsın diye harf inkılabı yapıldı. Millet mekteplerinin açılması neden? Okumayı öğretmek için. Yani orada siz millet mekteplerinin açılmasını görüyorsunuz ki okuma yazma bilmeyene öğretilebilsin. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması tarihin ne kadar köklü olduğunu gösteriyor. Türk Dil Kurumu'nun kurulması yabancı sözcükleri dilimizden çıkarıyor. Halk evlerinin açılması köylüyü, vatandaşı geliştirmeyi amaçlıyor. Üniversite reformu, en iyi üniversiteler, öğrencilerin hak ettiği üniversiteler, bir reform hareketi başlıyor. Ekonomi alanında yapılan inkılaplar İzmir İktisat Kongresi. İzmir İktisat Kongresi'nde ne kararları benimsendi? Misak-ı İktisadi. Ne demek yani misak-ı iktisadi? Yerli mal üretelim, yerli malı tüketelim. Değil mi? Yerli malı yurdun malı. Yani burada amaç buydu. Türkiye İş Bankası'nın kurulması, aşar vergisinin kaldırılması, aşar vergisi halkçılık dedim size. Ürün üzerinden peşin alınan bir vergi kaldırıldı. Halk rahat etti, derin bir nefes aldı. Örnek çiftliklerin kurulması, burada tarımı daha artık modern bir hale getirebilmek için örnek çiftliklerle halk ne yapılacak? Eğitilecek. Tarım kredi kooperatiflerinin kurulması, böylece köylüye ihtiyaçları sağlanacak. Kabotaj kanunun kabulü, milliyetçilik, denizlerdeki taşımacılığın ulusallaştırılması ve teşvik-i sanayi kanunu aslında daha liberal ekonomiyle alakalı, devlet de destekleyecek özel fabrikaların da kurulması amaçlanacak ama işte sermaye yetersizliğinden dolayı çok da başarıya ulaşamamış. Anadolu Üniversitesi'nin açılması, 12 Hayvan Türk takviminin açıklanması, Türkçe ezan uygulaması. Şimdi 12 Hayvan Türk takviminin açıklanması derken yani orada artık açıklanması değil, onu yanlış yazmışız da artık biz hangi takvimin kullanımına geçiş sağladık şeyle beraber ekonomi alanında miladi takvimin kullanımına geçiş sağladık. Çünkü Avrupa ile ne yapmaya çalıştık? Ticari uyum yapmaya çalıştık. Türkçe ezan uygulaması, din ile hayatın bütünleşmesi, hani bunlar biraz daha aslında ne ile alakalı? Eğitim ve kültürle alakalı. Yanlış tarafta okudum, o bu tarafa ait. Tarım reformlarının yapılması, çiftçiyi topraklandırma uygulamaları, 1. 5 yıllık kalkınma planı, Sümerbank ve Etibank, Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü'nün kurulması, 2. 5 yıllık kalkınma planı, Karabük Demir Çelik fabrikalarının açılması. Nasıl sorular gelir? 2. 5 yıllık kalkınma planı neden uygulanamadı? Yıl 1938, yani bir yıl sonra 2. Dünya Savaşı başlayacak. Bu yüzden de ne yapamadı? Uygulanamadı. Sosyal ve toplumsal alanda inkılaplar, şapka inkılabı, şapka kanunu, tekke zaviye türbelerin kapatılması, takvim saat ve ölçülerde değişiklik, soyadı kanunu.
Kılık kıyafet düzenlemeleri, kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi. Kadınlara seçme seçilme hakkı medeni kanunda verilmiyor. Bakın gençler, sakın tuzağa düşmeyin, tamam mı? Medeni kanunda seçme seçilme yok. Yani 1926'da yok gençler. Daha erkekler yeni öğrenecek bir şeyleri. Yani toplumun tamamını dahil edemiyor Mustafa Kemal. Alıştıra alıştıra bir entegrasyon söz konusu. O yüzden de ne yapıyoruz? Burada seçilme hakkı yok. 1930'da ne yapacak? Önce bir belediye seçimlerine dahil edecek kadınları. 1933'te muhtar seçimlerine dahil edecek. 1934'te de milletvekili seçimlerine kadınları dahil edecek. Hafta tatilinin cumadan pazara alınması, bunların hepsi Avrupa ile ticari uyum için. Tarım alanında aşar vergisi, tarım kredi kooperatifleri, Ziraat Genel Müdürlüğü, Yüksek Ziraat Enstitüsü, Devlet Üretme Çiftlikleri, toprak reformu. Yani farkındaysanız pek çok alana girmekte bunlar ama hani hangileri tarım, hangileri ekonomi, hangileri siyaset, hangileri hukuk, bunları da bilmekte fayda var. Sağlık alanındaki inkılaplar, Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kurulması, numune hastanelerin açılması, Veremle Mücadele Cemiyeti'nin kurulması, Merkez Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nün kurulması, sanatoryum ve dispanserlerin kurulması. Laikleşme aşamaları nelerdir? Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, Tevhidi Tedrisat Kanunu, Medeni Kanunun kabulü, anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması, laikliğin anayasaya girmesi. Bir kanun daha var. Erkan-ı Harbiye vekaletinin kapatılması. Gençler, bu da yine karşınıza gelebilecek olan bir inkılap hareketi. Erkan-ı Harbiye kapatıldı. Yerine Milli Savunma Bakanlığı ile Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Şimdi buradaki amaç neydi? Ordunun siyasete karışmasına engel olmak. Ordu siyasete karışmasın diye bu ne yapıldı? Yenilikler yapıldı. Erkan-ı Harbiye vekaletinin kapatılması da yine özellikle bilinmeli. Sağlık alanında söyledik bunların hepsini, numune veremle, evet, laikleşme aşamalarında söyledik. Bunlar Atatürk dönemi için bizim için son derece önemli. Peki öğretmenim bununla alakalı neler gelir? İnanır mısınız bir yıl tek tek tarih bilmenizi gerektiren bir soru sordu. Yani aşağıdaki inkılap hareketlerinden hangisi diğerlerinden önce gerçekleşmiştir gibi. Yani tarih bilmenizi gerektiren inkılaplarla, inkılap sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Ya da geçen sene Mecelle'yi sordu mesela. Mecelle neydi? İşte Osmanlı Devleti'ndeki Medeni Kanun'du. Mecelle kaldırıldı. Yerine Atatürk döneminde Medeni Kanun hazırlandı. Şimdi Mecelle'nin yerine hazırlanan kanun hangisiydi dedi. Önemli. Eğitim birliğini sağlamak isteyen hangisidir der. Tevhidi Tedrisat dersin. Milli Eğitim müfredatı hangi kanunla sağlandı der. Maarif Kanunu dersin. Denizlerde ulusallaştırma, bağımsızlık neyle sağlandı der. Kabotaj dersin. Yani özellikle hangi inkılap hareketinin hangi ilkeyle alakalı olduğu ve de hangi amaçla gerçekleştirildiğini bilmenizi gerektiren sorular soruluyor. Cumhuriyetçilikle ilişkilendirilenler, laiklikle ilişkilendirilenler, bunları tek tek bilmek zorundasınız gençler. Ya da dediğim gibi iç politikadaki ve de dış politikadaki yapılan çalışmalara dair sorularla karşılaşabilirsiniz. Biz 5'te 5'i tamamladık. Şöyle bir durum var. Geçen sene de 10'da 10 şeklinde örnek sorular çözmüştüm. Bakın bu soruları izleyin. Bu sorulara benzer sorular çıkar demiştim ki o zaten 10'da 10 videolarında 5 sorunun 3 tanesini birebir tutturmuştuk. O videoları da yine izlemenizi tavsiye ederim. Yani önce 5'te 5 videolarını izleyip iyice bu önemli olan konuları öğrendikten sonra 10'da 10 videolarından da örnek soruları izlerseniz gençler MSÜ'de zaten biz 5'te 5'iz. Sizi seviyorum, başarılar diliyorum. MSÜ'yü gerçekten isteyen, asker olmak isteyenin yolu açık olsun. Ama kendini denemek için girenler eminim zaten hepinizin çok iyi geçecek. Ama biz aynı zamanda TYT'de de yine önümüzde uzun bir yol var. Ne yapacağız? Tarih yapmak için mücadelemize devam edeceğiz. Hadi bakalım, güzel haberlerinizi bekliyorum. Asker olmak isteyenler çok güzel bir meslek. TYT'ye devam edenler MSÜ kendinizi denemek için muhteşem bir fırsat. Sakın kaçırmayın. Herkes MSÜ'ye mutlaka girsin.